Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Bugün en popüler şaka kripto para birimlerinden biri olan ve şu anda kripto para sıralamasında işlem hacmi bakımından 16. sırada yer alan Shiba Inu'da önemli bir soru işareti yaşandı. Shiba Inu kurucusu Ryoshi Twitter hesaplarındaki tüm tweetlerini sildi ve ayrıca bir yıldır değişmeyen profil fotoğrafını ve kapak fotoğrafını da değiştirdi. Bu durum şu an için gizemini ve endişeleri beraberinde getirse de henüz hiçbir şey kesinleşmiş durumda değil. Bu tabii ki topluluk bakımından endişelenmesine ve tedirgin olmasına yol açmış durumda. Bu olaydan sonra Shiba Inu kurucusundan ise şimdilik şu açıklama geldi. Ryoshi önemli biri değilim ve bir gün haber vermeden gideceğim. Shiba'yı alın ve sonsuzluğa doğru yolculuk edin, dedi. Konu ile ilgili daha detaylı açıklamalar ve bilgiler elde edince sizleri bilgilendireceğim. Beni takipte kalın. Ayrıca, bu açıklama ve tweetleri silerek ne amaçlanıyor olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.